Merhabalar, ben Yücel Tekin. Robotun Bilişim Teknolojileri Startup firması kurucusuyum. Ankara Üniversitesi yüksek lisans ve doktora çalışmalarım bilgisayarlı öğretim teknolojileri üzerine. Robotik kodlama eğitim programında Sanayi 4.0'la şekillenen dünyamıza öğrenci yetiştiren programlardan birisini sizlerle buluşturuyoruz. Bu programda yeni dünyanın gücünü öncelikle anlamak lazım. Apple gibi, Samsung gibi firmalar yukarıda dünyanın en çok kazanan firmaları iken Sanayi 3.0 firmalarından Sony ve Nokia'nın tempo kaybettiğini görüyoruz. Burada önemli olan şey yeni dünyanın gücünü anlamak. Yeni dünya artık bilişimle ve bağlantılı olmayla şekilleniyor. Bu noktada eğitim alanında 21. yüzyıl becerilerinden bahsediyoruz ve 21. yüzyıl becerilerinde bilgi ve iletişim teknolojileri önemli bir alanı kaplıyor. Devletler ve ülkemiz de dahil olmak üzere okullar bu alanda birçok çalışmalar yürütüyorlar. Kodlama bu çalışmalardan önemli bir bölümü. Kodlama ile birlikte bu programda sizlere neler vereceğiz onu paylaşmak istiyorum. Kodlama çocuklara sistematik düşünme, problem çözme ve olaylar arasında ilişkileri görebilme yetenekleri kazandırıyor. Steve Jobs'ın bu ülkedeki herkese programlamayı öğretmek gerekir çünkü insanlara nasıl düşünmesi gerektiğini öğretiyor gibi bir sözü var. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Robotik kodlama ise bir adım ötesi. Artık burada elimizde somut bir araç var. Programımızda sizlere Lego Mindstorm EV3 setleriyle kodlamayı öğreteceğiz. Evlerinizde eğer setiniz yoksa simülatörle uygulama şansı bulacaksınız. Çünkü program bir simülatörle hazırlandı. Yüz yüze bölümde de Lego Mindstorm gerçek setlerle uygulama şansımız olacak. Eğer öğretmenseniz özel kolejlerde, devlet okullarında ve okul sonrası eğitim kurumlarında fark yaratan bir robotik kodlama eğitimcisi olabilirsiniz. Akademisyenseniz çağdaş bir uygulamanın kapılarını açabilirsiniz. Girişimciyseniz atölye açabilirsiniz. Bu programdan sonra robotik kodlama takımları kurup yarışmalara First Lego League ve Dünya Robot Olimpiyatlarına hazırlanabilirsiniz. Ebeveynseniz çocuklarınızla birlikte kaliteli zaman geçirecek bir uygulamaya sahip olacaksınız. Hobi arayışı içerisindeyseniz renkli bir dünyanın kapılarını bu programla birlikte aralamış olacaksınız. Hepinizi programımıza bekliyoruz. Hoşçakalın.